Kendinizden bahseder misiniz? Nereden geliyorsunuz? Ne işle meşgulsünüz?
Ben İstanbul Maltepe'den geldim. İnşaat işiyle uğraşıyorum. İnşaat yapıp inşaat satıyorum.
Hı hı. Buraya hangi suçlama nedeniyle geldiniz? Bize gelen inceleme konusu görüntüler genelde yetersiz oluyor. Hem ışık kaynağı yetersiz oluyor. Aynı zamanda çözünürlüğü düşük oluyor. Hedeflenen şahıs kameraya uzaklığı yeterli olmuyor. Bu gibi nedenlerle biz öncelikle iyileştirme çalışması yapıyoruz. İyileştirme çalışması yapıp hedef şahsı da tespit ettikten sonra ince mukayese konusu fotoğraftaki şahısla karşılaştırma yapıyoruz.
Adli Bilişim İhtisas Dairesi'nde elektronik deliller üzerinde incelemeler yapıyoruz. Bunları kategorize etmek gerekirse bilgisayarlar, laptoplar, veri içeren her türlü cihazın burada farklı birimlerde incelemelerini yapıyoruz. Mahkemeler ve savcılıklardan bize gönderilen bu delillerin incelemelerini yaparak bir rapor halinde onlara gönderiyoruz.
Vurgu ve tonlamaları sonda. İki tarafta da bir pelteklik söz konusu. O yüzden ben benzer yöndeyim.
Ülkemizdeki diğer adli bilişim alanında hizmet veren departmanlar gibi Adli Bilişim İhtisas Dairesi'nde bu yazılımların ve benzeri delillerin terör suçlarıyla ilgili ve diğer suçlarla ilgili incelemelerini yapıyoruz.